Heyecan em gelekî kelecanin, gelekî kêfxweşin.
Şampiyon Amed! Yeşil, kırmızı, şampiyon Amed! O kupa Şemuz'a gidecek dedik. O kupa Şemuz'a gidiyor.
Her bijî.
Şampiyon Amed! 10 yıllık hasret sona erdi.
Kaç yıllık hasret sona erdi?
10 10. Bu şampiyonluk Şehmus Özer'e gelsin.
Yıllardır beklediğimiz bir şampiyonluktu. Şehmus Özer'e gelsin. Yanımızda olmayan, aramızda olmayan Deniz Naki'ye gelsin ve Selahattin Demirtaş'a gelsin. Her bir Ahmet.
Yıllarca bu anı bekliyorduk ve şu anda şampiyonluğu olduk. Halkımızla beraber kutluyoruz. Amedspor'a bu yolda başarılar.
Güzel günler bizim olacak. En çok biz üzüldük, en çok biz sevineceğiz.
Amedspor için. Zaten Amedspor büyük bir takım. Birinci lige hak ederek geldi. Hatta Amedspor'un hakkı Süper Lig. Ve şu anda artık yapılması gereken daha fazla üzerine koyup daha üst liglere çıkmak.
Çok iyiydi. İyi bir galibiyet alamadık da galibiyet daha doğrusu direkten döndü. Ama nasip oldu, şampiyon olduk. İnşallah PTT 1. Lig'de başarılar dileriz takımımıza.
Heyecanımız dorukta. Şampiyonuz, çok mutluyuz, gururluyuz.
Çok mutluyuz yani söyleyecek bir söz yok. 10 yıldır bu ligdeyiz ve bu ligden sonunda çıktık. Burası bir bataklık. Biz çıktık, kalanlara Allah sabır versin.
Bu anı bekledik ve şu an halkımızla beraber kutluyoruz.
Başka büyük yok.